İlk iki sezonunda Galatasaray'ı şampiyonluğa taşıyan, geçen sezon ise ilk yarı bitmeden sakatlanıp dokuz ay sahalardan uzak kalan Icardi muhteşem döndü. Süper Lig'de yetmiş maçta elli beş gol on dokuz asistle tam yetmiş dört gole katkı yapan Arjantinli yıldız, bu sezonda sadece beş maça dört gol sığdırmayı başardı. Soru işaretleri vardı. P S G'den kiralık gelişi sürprizdi, onca teklifi elinin tersiyle itip Galatasaray'a bonservisiyle imza atması daha da büyük sürprizdi. Mauro Icardi rüya gibi geçen bu iki sezonda iki şampiyonluk ve bir de gol krallığı yaşarken, üçüncü sezonunda tam da işler çok iyi giderken Tottenham maçında talihsiz bir sakatlıkla karşılaştı. Ön çapraz bağı kopan ve ameliyat olan Arjantinli futbolcunun nasıl bir dönüş yapacağı büyük merak konusuydu. Icardi tam dokuz ay sahalardan uzak kaldı, sezona başlarken de kendisinden büyük beklentiler yoktu, aksine soru işaretleri vardı. Katkısı maçından fazla, üstelik fazla kilolarını üzerinden atamamış ve ideal fizik formuna ulaşmamış görüntüsü daha da fazla endişe yaratıyordu. Oysa ki, Icardi, sessiz sedasız lige müthiş bir başlangıç yaptı. Son olarak Konyaspor maçında fırsatçılığını konuşturup golünü atan Mauro, şimdiden beş lig maçına dört gol sığdırmayı başardı, hem de sadece iki yüz yirmi altı dakikada. Icardi'nin genel lig karnesine bakıldığında daha da ilginç bir görüntü ortaya çıkıyor. Parmak ısırtan tablolar Galatasaray'a imza attıktan sonra yetmiş maçta oynayan, başta sakatlık sebepli olmak üzere kırk bir maç kaçıran Icardi, forma giydiği bu yetmiş karşılaşmada tam yetmiş dört gole katkı vermeyi başardı, elli beş gol, on dokuz asist. Bu da tecrübeli futbolcunun yetmiş dört dakikada bir skora katkı yaptığını gösteriyor. Avrupa maçları ve Türkiye Kupası eklendiğinde de Icardi'nin istikrarı göze çarpıyor. Yıldız futbolcunun doksan üç resmi maçta seksen sekiz gole katkısı var, altmış beş gol, yirmi üç asist.